Selam arkadaşlar. Red Hulk'ımı R iki attım. Profile girdi. Yani böyle. Ayrıyeten başka bir hesabımı geliştiriyorum. Başka telefonda da. Karşınızdaki te- hesapta hile sekiz. Hile sekizi geliştiriyorum. Pro, hmm, profilinde Doktor Dormammu var. Dormammu. Mistik sınıfında beş yıldız R iki. Red Hulk'ımı attım. Ondan sonra biraz yükseltme yapacağım. Ayrıyeten hile sekiz orada gelişiyor. Corvus'um R dört yıldız R iki. Hile sekiz dediğime bakma yani. Otomatiğe verdim, kendi oynuyor. Ayrıyeten göstereyim. Kendi oynuyor yani. Şu Colossus'umu hemen bir yükselteyim. Taşım yok, R üç. Hadi basam. Ayrıyeten o orada gelişsin. O da burada gelişsin. Şu otomatiği kapatıyorum bakın. Otomatiği kapattım. Şimdi o açacağım zaman şey olmayacak. Hareket etmeyecek. Canının nasıl düştüğünü göreceksiniz. Yani hile, hilesiz oynuyorum oyunu. Otomatiğe verdim temin. O yüzden orada gelişiyor başka telefonda. Hile sekiz. Bakın. Vuruyor. Canı düşüyor. Gıdım bir şey kaldı. Görün. Hareket etmiyor çünkü otomatiği kapattım. Canı gidiyor, görüyorsunuz. Sersem falan yiyor. Yani hile değil yani bu. Canı düştü, gördünüz. Şimdi ben R iki atacağım. R üç atayım ya da. Yani. Yani burada da bunu yüzlemeye çalışıyorum. Hikaye bölümünün son sahnesi değil. Üçüncü bölümünü yüzlüyorum. Yüzleyeceğim yani üçüncü bölümü. Iron Man'in bölümü. Ondan sonra bir bölüm daha var. Ondan sonra hikaye bölümünü yüzlemiş oluyorum. Evet, şunu da bir yüzleyeyim. Atayım, ondan sonra bu kadarmış diye geçip gideceğiz. Şimdi şuraya basayım. Kendi dövüşecek. Burada da başka telefonda da başka hesabımı geliştiriyorum. Yani. İki telefon birden gelişiyor. İki hesap birden gelişiyor.
İki hesap birden geliştiriyorum. Karşınızdaki telefon hile, hile sekiz gelişiyor. Burada da Kobra sıfır altı gelişiyor. Hile sekiz, Kobra sıfır altı. İki telefon birden geliştiriyorum. İki hesap birden geliştiriyorum yani. İki hesap birden geliştiriyorum. Yani iki hesap birden gelişiyor. Görüntü biraz kötü ama iki hesap birden gelişiyor yani. Şimdilik görüşmek üzere.